Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu çirkin yasaları. Amerikan tarihinden bir kara leke daha. Çirkin yasaları nedir? 19. yüzyılın ikinci yarısının başlarında 1860'lardan 1970'lere kadar San Francisco başta olmak üzere Portland, Chicago, Omaha, Columbus, Cleveland ve Denver gibi diğer şehirler göz zevkini bozan dilenci yasasını kanunlaştırmaya başladı. Bu yasalar çirkin yasaları olarak da bilinmekteydi. Bu çirkin yasalarının amacı kamusal alanda engelli insanların hareketlerini, konuşmalarını, kısacası özgürlüklerini kontrol altına almaktı. Diğer yandan da halk için mevcut yaşam standartlarını korumaktı. Reformcular bu yasaların toplum için daha iyi bir manzara oluşturacağını düşünüyorlardı. Sokaktaki engelleri kaldırın düşüncesi hakimdi. Burada engellerden kasıt, sokağı kirleten çöp yığınları, karton şişeler, sokaktaki bariyerler ya da yol çukurları değildi. Bazı eksiklikleriyle, kusurlarıyla dünyaya gelen insanlardı. Asıl engel vücutlarda değil, beyinlerdeydi. Çirkin yasası ilk olarak 1867 yılında San Francisco'da ortaya çıktı ve daha sonra hızla Batı ve Orta Batı'ya yayıldı ki bu yıllar Amerikan tarihinde önemli bir yere sahip olan Amerikan İç Savaşı yıllarından sadece 2 yıl sonradır. Engelli aktivist Dan Thompson konuya dikkat çekmek için Chicago'nun 1881 Çirkin Yasası'nda yazanları şöyle vurgulamıştı. Hasta, sakat, yaralanmış ya da bir şekilde hasara uğramış hiçbir insan göz zevkini bozduğu ve tiksindirici bir nesne olduğu için sokaklarda, ana yollarda, işlek caddelerde yani kamusal alanlarda kendini sokakta göstermeyecektir. Her kanun ihlalinde para cezasına çarptırılacaktır. Bu para cezası ne 1 dolardan az ne de 50 dolardan fazla olacaktır. Bu kanunlar özellikle sakatlığa maruz kalan bir insanın dilenmek amacıyla kamusal alanda olmasını yasakladı. Bu kanunlar ülkenin ilk dilencilik kanunlarından biriydi. Bu kanunların büyük bir yüzdesi kötü barınma şartlarını da içeriyordu. Eğer para cezası ödenmezse kanunlar engelli insanları hapishaneye ya da düşkünler evine sürgün ederdi.
Çirkin yasası birçok şehirde 1970 yılına kadar yürürlükten kaldırılmamıştır. 1974 yılında en son yürürlükten kaldırılan şehir Chicago'dur. Bu yasalardan dolayı en son tutuklama olayı da 36 yıl önce Omaha'da meydana gelmiştir. Ciddi anlamda oturup düşünmek gerekir. Çirkin olan bu insanlar mı yoksa yasanın kendisi mi? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.